Merhaba, bugünkü konumuz Türk Beşleri olarak bilinen sanatçılar. Türk Beşleri besteci ve yazarlardan meydana gelmektedir. Cumhuriyet'in kuruluş dönemlerinde verdikleri eserleriyle edebiyat ve kültür alanında büyük gelişmeler yaşanmasını sağlamışlardır. Türk Beşleri genellikle Batı müziğin alanında eğitim almış ama Türk müziğinin evrenselleşmesi adına çalışmalar yapmış, klasik Türk müziği ve Türk halk müziğinin renklerini kullanmayı amaçlamışlardır. Cumhuriyet'in kurulduğu bin dokuz yüz yirmi üç yılından sonra ulusalcı eğitim ve kültür politikaları sonucunda pek çok yetenekli müzisyen ülkemizden yurt dışına gönderilmiştir. Bunlardan en önemlileri bu beş yetenekli genç Türk Beşleri olarak adlandırılmaktadır. Bu müzisyenler o dönemde önemli eserler vermiş ve özellikle kültürel alanda ülkenin gelişmesine katkı sağlamışlardır. Yeni açılan kurumlarda önemli roller almışlar, önemli eserlere imza atmışlardır. Türk Beşleri olarak adlandırılan müzisyenlerimiz şunlardır. Ulvi Cemal Erkin bin dokuz yüz yirmi beş yılında devlet bursu kazanmış ve bu burs ile yurt dışında eğitim almıştır. Oyun havaları şeklinde düzenlediği besteleri ile bilinmektedir. Ailesi de müziğe yakındır. Besteci ve piyanist olan Ulvi Cemal Erkin bazı kurumlarda da öğretmenlik yapmıştır. En bilinen eserleri şunlardır. İki Dans, Büyük Orkestra için, Konçertino, Piyano ve Orkestra için, Bayram, Büyük Orkestra için. Cemal Reşit Bey. Yurt dışında eğitim görmüş olan Cemal Reşit Bey, besteci ve piyanist olmasının yanı sıra orkestra yöneticiliği de yapmıştır. İstanbul Konservatuvarı'ndaki öğretmenliğine Cumhuriyet ilan edilir, et, edilir edilmez başlamıştır. Fransa kültürüne yakın durmaktadır. Bestecilik ve orkestra dallarında Fransa'da eğitim görmüştür. Hasan Ferit Anlar İyi bir kanun yorumcusudur. İlk kanun konçertosunu yazmıştır. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında yurt dışına gitmiştir ve eğitimini tamamlamıştır. Orkestra yöneticiliği, müzik tarihi ve kompozisyon öğretmenliği yapmıştır. Viyana'da eğitim almıştır. Ahmet Adnan Saygun bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında devlet bursu ile yurt dışına girmiştir. Bestecilik ve etnomüzikoloji ve eğitim alanlarında Türk müziğine katkı sağlamıştır. Daha on, daha on yaşlarındayken müziğe yeteneği olduğu anlaşılan Saygun, Paris'te eğitim görmüştür. bin dokuz yüz kırk yedi senesinde Paris'te Yunus Emre Oratoryosu adlı eserini seslendirmiştir ve gurur kaynağımız olmuştur.
Necil Kazım Akses. bin dokuz yüz yirmi altı yılında Viyana'da eğitim alan Akses'in çalışmaları daha çok piyano üzerinedir. Türk Beşleri içerisinde en genç üye olarak bilinmektedir. Besteciliği ve öğretmenliği dışında sanat kurumlarında yöneticilik de yapmıştır. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.